Size son durumu şöyle bir özetleyeyim hemen. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Süper Kupa maçına az bir zaman kala açıklamalarda bulundu az önce. Ee, şöyle birkaç satır başında sizinle paylaşayım. Fenerbahçe kupa şansının yüzde elli olan bir maça A takımını getirmemiş ve bu uğradığı haksızlıklara isyan etme uğruna yapmıştır dedi. E, maçın geliri biliyorsunuz depremzedelere gidecekti. Ali Koç taraftarlara maça bilet almayın çağrısında bulununca da bilet satışı olmamıştı. Bunun da Fenerbahçe Kulübü tarafından satın alındığını söyledi. Bizim Şanlıurfa'ya borcumuz var. Şanlıurfa'daki esnafa, taraftarımıza ve güzel insanlara borçluyuz diyerek Beşiktaş Başkanı ile konuştuğunu, iki bin on birde oynanmayan Süper Kupa maçının da Şanlıurfa'da oynanmasını isteyeceklerini söyledi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da biliyorsunuz on sekiz Temmuz'da seçime gideceklerinin açıklaması gelmişti Mehmet Büyükekşi'den. Bununla da ilgili kulüplerden tepki var. Beşiktaş'tan da az önce bir tepki açıklaması geldi. Erken seçime gidilmesi isteniyor. on sekiz Temmuz'un geç bir tarih olduğu söyleniyor. Bunun için de kulüpler yarın imza toplayacak. Şimdilik son gelişmeler böyle.